Senin münazara ne zamandı?
Yarın.
Ne yapacaksın? Yani anladığım kadarıyla bizimkilerle çalışmayacaksın.
Bilmiyorum, arkadaşlarımla falan bakarız.
Aa, ne münasebet canım. Biz çalıştırırız sizi. Sen sadece babana söyle de diline hakim olsun.
Laf mı bu söyledin Gönül? Ya Allah'ını seversen laf mı bu söyledin yani? Münazarada dilime hakim olacağım ben yani. <laughs> Çıkacağım yoktu yani.
Ya baksanıza halinize, ben niye sizle çalışayım ya?
Biz çalıştırırız seni kızım, merak etme.
Hayır istemiyorum, sürekli kavga ediyorsunuz.
Neyse Merveciğim, hadi sen arkadaşlarına güzel vakit geçir, çık. Biraz hava al. Ben bir çaresine bakacağım.
Ya aslında Haluk amcalara gidelim. Hem ben, Haluk amca, Tuna abi erkekler takımı. Sen, Merve, Meltem abla da kızlar takımı olur. Zaten Merve'nin münazarası da 3 kişilik ekiplerden oluşacak. Hem gerçekçi olur.
Aman Haluk ne anlar canım münazaradan? Hiç.
Ben Haluk'un açığını kapatırım, merak etme Gönül.
Öyle mi?
Öyle.
İyi o zaman akşam güzel heyecanlı bir maç olacak.
Yok canım, ne heyecanlısı, biz kazanacağız. Açık ara.
Herkes bence çok iyi çalışsın. Argümanının ne olduğunu iyi bilsin, iyi çalışsın gelsin. Bu sefer acımam Gönül.
Pardon, pardon. Acımaz mısın? Sen kimle dans ettiğinin farkında değilsin galiba. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben katiyen Tuna'yla katılamam. Hiç çekemem ben seni.
Nasıl ben seninle katılmam ya? Allah Allah.
Katiyen çekemem senin bu hallerini.
Ya ben, hayır ben münazarın yapısının içerisinde bir şey var
Bir şey çıkıyor içinden senin.
Ya hayır canım, alt tarafı oyun
bir kere.
Çirkinleşiyorsun.
ya.
Sen yapıyorsun. Bunu sen yapıyorsun.
Çirkinleşiyorsun. Çok çirkinleşiyorsun.
Benim için.
Ben, ya hayır bir dakika, bir dakika, bir dakika. Münazaradan bahsediyorsun, sen böyle bir şey yapıyorsun.
Yok ben artık...
<laughs> İşte bu! İşte bu!
Biraz sessiz çalışır mısın?
Çalışamam.
Konsantrasyonumu bozuyorsun.
Bana ne? Ne yapayım yani? Allah Allah, ben çok güzel bir şey buldum. Akşam hiç şansınız yok Gönül. Görürsün. Öyle bir şey buldum ki mahvedeceğim sizi.
Öyle mi?
Evet.
Sen göreceksin esas. Ben şahane bir şey buldum.
Argümanı öyle destekleyici bir şey buldum ki rezil kepaze olacaksınız. Benim kim olduğumu münazarada göreceksin Gönül.
Sen göreceksin. Biraz gider misin şuradan? Notlarımı falan görmeye kalkma yani buradan.
Bana ne senin notlarından canım? Allah oturmaktan ayağım şey oldu, onu şey yapıyorum yani.
Aa evet, yemezler, yemezler.
Ne?
Çaktırmadan buraya bakmaya çalışıyorsun.
Niye bakayım Gönül ya? Allah, niye bakayım senin şimdi notuna motuna falan, Allah'ını seversen ya. Akşam görüşeceğiz zaten ne olduğunu orada görürsün.
Tabii ki görüşeceğiz. Biz kazanacağız tabii ki.
Tabii ki biz kazanacağız.
Tuna, benim münazarada kaybettiğim görülmedi.
Tuvalete gideyim ben. Hey, sayın jüri. Burada sesimi açıyorum.
Ne yapıyorsun Tuna?
Bak izin verirsen çünkü nasıl bir ses bulacağım onu bulmaya çalışıyorum. Sayın jüri, burada erkek sürücülerin kadın sürücülerden daha iyi, daha iyi.
Hay, hey, hey, hay, hey.
Bu ne şimdi?
Maç için hazırlanıyorum Gönül. Ne var, sesimi bir yere oturtmaya çalışıyorum. Güzel bir sesi.
Akşam göreceğiz. Biz kazanacağız.
Göreceğiz. Biz kazanacağız. Ayrıca ne zaman gidiyoruz Meltemlere?
Çocuklar hazırlansın, çıkacağız birazdan.
Hey. Ay Sayın Jüri. Ben. <laughs> Tabii ki erkek sürücüler kadın sürücülerden çok daha iyidir. <laughs>
Hadi gidelim artık.
Merve nerede oğlum?
Bilmem odasındadır.
Yaptığımıza bak ya. Sanki bizim münazaramız var. Kendi derdimize düştük, kızı unuttuk Tuna.
Ne alakası var Gönül? Yani biz de onun için çalışıyoruz burada.
Evet ama gidelim bir bakalım kıza. Sonra da çıkalım gidelim Haluk'lara.
Yani çok da şey yapmayın, halletmiştir o kendi kendine.
Hadi Tuna kalk.
Tamam şu cümleyi yazayım, ondan sonra ineriz Gönül.
Ey, hallere bak. Ay bu münazarayı erkeklerin kazanması söz konusu bile değil Tuna.
Bir kere konu bizim lehimize. Sizin hiç şansınız yok ki Gönül. Sıfır.
Göreceksin. Sizin hiç şansınız yok. Haluk var ortada, Haluk. Haluk kim, münazara kim? Hadi gidelim hadi. Gel şu Merve'ye bir bakalım. Tuna kalksana hadi.
Bir dakika.
Anne bakacağım senin notlarına. Saklayıp saklayıp duruyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.